Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde Anadolu Selçuklu Devleti'nin yükseliş döneminde siyasi olaylarından bahsetmiştik. Bu derste biraz yükseliş döneminde yapılan ticari faaliyetlerden ya da ticaretin geliştirilmesi için yapılan faaliyetlerden bahsedeceğiz. Arkasından Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine göz atacağız. Alaaddin Keykubat'ın öldürülmesi, Gıyasettin, ikinci Gıyasettin Keyhüsrev'in tahta geçmesi ve yıkılışın başlamasından bahsedeceğiz. Daha sonrasında ikinci Beylikler dönemine ve kültür uygarlığa geçeceğiz. Burada baktığımızda değerli arkadaşlar zaten siyasi tarihte söylemiştik. Antalya, Alanya, Sinop, Samsun ve Sudak gibi değerli arkadaşlar önemli liman şehirleri fethedilmişti. Bu fetihlerle birlikte Kıbrıs Krallığı ve Akdeniz'de değerli arkadaşlar bulunan diğer işte Venedik ve Cenevizlerle, özellikle Venediklerle yapılan ticaret anlaşmaları Selçuklar'da ticaret yollarının aktif hale gelmesini sağladı. Alaaddin Keykubat döneminde Erzurum'dan İzmir'e ve değerli arkadaşlar Antalya'dan Sinop'a kadar olan bölgede ticaret yolları yapıldı. Gene Kıbrıs Krallığı ve Venediklerle yapılan ticaret anlaşmalarıyla Boğazlardan geçerken ödedikleri yüzde dokuz oranındaki vergi Selçuklu ile ticaret yapmaları halinde yüzde üçe düşürüleceği kendilerine bildirildi. Kimlere? Anadolu ve şeyde Akdeniz ve Karadeniz'de etkin olan tüccarlara, gayrimüslim tüccarlara. Artı eğer Anadolu Selçuklu Devleti'nin devletinden yani karadan ticaret yapmayı kabul ederlerse, geçiş güzergahı olarak Anadolu'yu kullanırlarsa, arkadaşlar Anadolu içerisine yapılacak olan kervansaraylarda, rengimizi güncelleyelim. Anadolu içerisine her yetmiş kilometrede bir bir kervansaray yapılacak. Bu kervansaraylarda üç gün ücretsiz konaklanacak. Gene e, Anadolu'da mallarının çalınması, kaybolması durumunda kendilerine sigortacılık hizmeti sağlanacak. Gene değerli arkadaşlar Anadolu'da ticareti canlandırmak için şöyle baktığımızda burada haritamızda çok net değil ama Kayseri civarlarında değerli arkadaşlar ne kurulacak? Yabanlı Pazarı kurulacak. Dünyanın ilk e, ticaret fuarı olacak. Uluslararası Ticaret Fuarı'nda oluşturmuş olacağız. E, bu şeylerle birlikte, yani burada yaptığımız faaliyetlerle birlikte Anadolu'nun ticaretinin canlanmasını sağlayacağız. Gene bu dönemde Ahilik Teşkilatı'nın kurulduğunu göreceğiz. Anadolu ticaretinin sağlanmasında en önemli etkenlerden biri özellikle Alaaddin Keykubat döneminde Anadolu'nun güvenli bir bölge haline getirilmesi. Anadolu'da güvenliği sağlayabilmek için Moğol baskısından kaçan Türkmen beylerini Bizans sınırına yerleştireceğiz değerli arkadaşlar. Bunları Bizans sınırına doğru yerleştirdiğimizde, ki bu beyliklerden bir tanesi Osmanlılar olacak. Ankara Karacadağ bölgesine yerleştirilecekler. Bizans sınırını beylikler vasıtasıyla çevirmiş olacağız. Diğer taraftan gene bahsetmiştik değerli arkadaşlar, bu dönemdeki güvenlik kaygılarımız sebebiyle ne yapacağız? Anadolu'nun doğu tarafında ordumuzla birlikte bir hat oluşturacağız. Bu da kime karşı? Moğollara karşı. Burada özellikle Diyarbakır, Sivas taraflarını, Samsun'u, Sinop'u, gene Konya'yı, Maraş'ı, Antalya'yı, Alanya'yı surlarla güçlendireceğiz. Anadolu Selçuklu Devleti güvenlik önlemlerini de aldıktan sonra ticarette ne yapacak değerli arkadaşlar? Gayet e, zengin, muasır bir e, hal alacak. Faaliyetler gayet güzel devam ederken Anadolu Selçuklu Devleti'nin e, en yüksek dönemini yaşadığı Alaaddin Keykubat dönemi oğlunun kendisine ihanetiyle son bulacak değerli arkadaşlar. Oğlu ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev, Lalası Saadettin Köpek'le birlikte babasını bin iki yüz otuz yedi yılında öldürecekler. E, Alaaddin Keykubat ortadan kalktıktan sonra deneyimsiz Gıyasettin Keyhüsrev e, Anadolu'da ilk önce devletin iktisadi e, iktisadi olarak o iyi olan politikasını, e, halkını müreffeh, refah içinde yaşatan Anadolu Selçuklu Devleti'nin politikalarını ortadan kaldıracak. Anadolu'da e, ağır bir ekonomik sıkıntı baş gösterecek. Bunun üzerine ekstra vergiler konulacak. Bu ekstra vergiler değerli arkadaşlar, e, Anadolu halkının iktidara karşı ne yapmasını, isyan etmesini sağlayacak. Böylelikle bu dönemde ilk kez Baba İshak isyanını göreceğiz. Yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk ekonomik ve sosyal nitelikli, dini nitelikli isyanını göreceğiz. Bu isyan iki yılda bastırılamayacak. İsyanın bastırılamaması Selçuklulara Anadolu, şeyde, Moğollara Anadolu Selçuklu'ya saldırmak için cesaretlendirecek. Baba İshak, Baba İshak isyanından hemen sonra e, Moğollar Anadolu'ya bir birlik gönderecekler. Bu birlik Sivas yakınlarında Kösedağ dediğimiz şu bölgede değerli arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti ile Kösedağ Savaşı'nı gerçekleştirecek. Kösedağ Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti'nin kendilerine oranla daha güçsüz olan Moğollara karşı, yani gönderdikleri birliğin daha güçsüz olmasına rağmen Anadolu Selçuklu Devleti'nin büyük bir yenilgi almasına sebep olacak. Anadolu Selçukluları yıkılma sürecine girecek.
Anadolu Moğol egemenliğine girecek. Değerli arkadaşlar, Anadolu Moğol egemenliğine girmesi Alaaddin Keykubat döneminde Bizans sınırına yerleştirilmiş olan Türkmen beyliklerini e, serbest bırakacak. Serbest kalan, bağımsız kalan Türkmen beylikleri Batı Anadolu'ya doğru hareket edecek. Batı Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması başlayacak. bin üç yüz otuz yediye kadar Moğol hakimiyeti bu topraklarda devam edecek. bin üç yüz otuz yedide Anadolu Selçuklu Devleti ve Moğol hakimiyeti tamamen ortadan ne yapacak değerli arkadaşlar? Kalkacak. Hatta Anadolu Selçuklu Devleti'nin tamamen ortadan kalkması bin üç yüz sekiz, Moğol hakimiyetinin sona ermesi bin üç yüz otuz yedi arkadaşlar. Evet. Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili olan siyasi kısmı burada sonlandırıyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin özellikle Kösedağ Savaşı ile ortadan kalkması İkinci Beylikler dönemini başlatacak. Haritamız gene tek renkten ya da daha az renkten daha çok renge doğru ne yaptı? Evrildi. İşte bu dönemde gene siyasi birliğin kaybolduğunu, merkezi otoritenin kaybolduğunu göreceğiz. Arkadaşlar burada Candaroğulları, Osmanoğulları, Karasioğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Tekeoğulları, e, Hamitoğulları. Hamitoğulları ile Tekeoğulları birlikte değerli arkadaşlar. Bunlar bir kol olarak görülebilir. Şöyle çizelim. Burası Hamitoğulları bölgesi olarak. Germiyanoğulları, Karamanoğulları, Eşrefoğulları, gene Eşrefoğulları şöyle Hamitoğulları'nın içinde değerlendirilebilir. Ramazanoğulları, Dulkadiroğulları, Eretna Devleti, Canik Beyliği Candaroğulları'yla birleştirilebilir. Şöyle getirebiliriz değerli arkadaşlar. Canik Beyliği'ni de buraya dahil edebiliriz. Ve Osmanoğulları'nı göreceğiz. Anadolu'da siyasi birliğin olmadığını görüyoruz. Burada şöyle bir şey yapacağız. Hatta Candaroğulları'nın nüfusunun ilk etapta böyle Karabük taraflarına doğru, Bolu taraflarına doğru da genişlediğini biliyoruz. Şöyle Candaroğulları'ndan bir çizgi alıyorum. Osmanoğulları'nı biraz es geçiyorum. Karasioğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları. Nereye kadar geldim? Hamitoğulları'na kadar geldim. Teke ve Hamitoğulları birlikte zaten birbirinin kolu olarak biliyoruz. Burada çizdiğimiz C üzerinden yürürsek, yani şöyle bunu zaten sınıfta sık sık yapıyoruz. Captain. Captain'ın C'sini çizdik değerli arkadaşlar. Bu C bize denizci beylikleri verdi. Yani Candaroğullarından aldım. Karasioğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Hamitoğullarını denizci beylikleri içerisinde ne yaptım? Dahil ettim değerli arkadaşlar. Anadolu'daki denizci beylikler. Gene Anadolu'da Osmanlı hakimiyetini tanıyan ilk beylik Karasioğulları. Son beylik Dulkadiroğulları değerli arkadaşlar.
Bunları bilmemde fayda var. Anadolu'nun en güçlü beyliği Karamanoğulları. Oğuzların Kınık boyundan geliyor ve kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görüyor. Haritamızda ilk etapta bu bilgileri verdikten sonra aşağıya doğru bakalım. Beyliklerle ilgili bilgilerimize göz atalım. Aydınoğulları Aydın, Aydınoğlu Mehmet Bey tarafından bin üç yüz sekizde Aydın ve çevresinde kuruluyor. Değerli arkadaşlar, Ödemiş, Sultanhisar, İzmir Aydınoğulları'nın elinde. Ada fetihleri var. Sakız, Bozcaada, Eğriboz, Mora ve Rumeli kıyılarına akınlar düzenliyorlar. bin üç yüz doksan yılında Yıldırım Bayezid tarafından yıkılıyorlar. Değerli arkadaşlar, Timur'un Osmanlıları bin dört yüz ikide Ankara Savaşı'nda mağlup etmesinden sonra yeniden beylikler kurulacak. Yani ikinci Beylikler dönemi Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar canlanacak. İşte bu siyasi olaydan sonra Aydınoğulları da yeniden canlanıyor ama bin dört yüz yirmi altıda bu sefer ikinci Murat tarafından ortadan kaldırılıyorlar. Kadı Burhanettin Devleti. Arkadaşlar, Eretna Beyliği'nin kadısı olan ve veziri olan Burhanettin'in devleti ele geçirmesi beraberinde kurulacak. Yani şurada haritada sarı renkte gördüğümüz, pardon pembe renkte gördüğümüz Eretna Devleti aslında Kadı Burhanettin Devleti olarak ne yapılacak? Anılacak. Merkezleri Sivas. bin üç yüz doksan sekiz yılında Akkoyunlu Devleti ile savaşırken şehadete ulaşan Kadı Burhanettin'in vefatıyla beylik son buldu. Kadı Burhanettin'in ardından beylik toprakları Osmanlı'ya intikal etti değerli arkadaşlar. Karamanoğulları ki bahsettik, dönemin en güçlü beyliği. Oğuzların Kınık boyundan geliyorlar. Karamanoğlu Mehmet Bey döneminde Anadolu'da Türkçeyi resmi dil olarak kabul ediyorlar. bin dört yüz seksen yedide tamamen Osmanlı hakimiyetine giriyorlar. İkinci Bayezid dönemi değerli arkadaşlar bu dönem. Karamanoğulları Osmanlı'nın Anadolu'da oluşturmaya çalıştırdığı Türk birliğini, Türk siyasi birliğini en fazla zorlaştıran devlet. Karasioğulları ilk kez Osmanlı hakimiyetini tanıyan beylik olarak biliyoruz. Karasi Bey tarafından kuruluyor. Balıkesir, Çanakkale ve çevresinde hakim oluyorlar. Arkadaşlar burada Osmanlı Devleti'nin deniz gücü kazanmasına sebep oluyor. Biliyorsunuz zaten C'nin içinde Karasioğulları. Yani denizcilikle uğraşıyor. Hacı İlbey, Evrenosoğlu ve Ece Halil burada önemli denizci insan, yani deniz insanı olarak yetişmiş kişiler. Karasi donanması Osmanlı donanmasının temelini oluşturmaktadır dedik. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. İkinci Beylikler döneminde Germiyanoğulları İkinci Murat döneminde Osmanlı Devleti'ne katılıyorlar. Değerli arkadaşlar, Kütahya, Simav, Emet bölgesinde yer alıyorlar. Candaroğulları Candar Bey tarafından kurulacaklar. Fatih Sultan Mehmet zamanında e, Sinop koluna son verilecek. Kastamonu koluna son verilecek. Daha sonrasında da Osmanlı'ya katılacaklar. bin dört yüz altmış bir yılında. Hamitoğulları Beyliği'ne bakıyoruz. Hamitoğulları Beyliği değerli arkadaşlar, Dündar Bey tarafından Isparta Eğirdir'de kuruluyor. İkinci Murat döneminde Osmanlı topraklarına katılıyor. E, Hamitoğulları Beyliği'nden Osmanlı Devleti'nin birinci Murat döneminde seksen bin altın karşılığında toprak satın aldığını biliyoruz. Isparta ve Yalvaç bölgesini satın aldığını biliyoruz. Menteşeoğullarına bakıyoruz değerli arkadaşlar. Menteşe Bey tarafından Muğla'da kuruluyor. Zaten kendi ismiyle birlikte buraya Menteşe yöresi deniliyor bugünlerde. İkinci Murat zamanında Osmanlı topraklarına katılıyorlar. Dulkadiroğulları Beyliği Zeynettin Karaca tarafından kurulacak. Maraş Elbistan tarafından kurulu, Maraş Elbistan tarafından kuruluyorlar. Memlükler ve Osmanlılar arasında bulunan Dulkadiroğulları Beyliği toprakları iki devlet arasında birbirine sorun oluyor. Devlet, yani Dulkadiroğulları'nda hem Memlükler hakimiyet kurmak istiyor hem Osmanlı Devleti hakimiyet kurmak istiyor. E, bu da değerli arkadaşlar Osmanlı-Memlük mücadelelerinde önemli sebeplerden biri olacak. Dulkadiroğulları Beyliği en son bin beş yüz on beş yılında Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı'ya katılacak. Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk siyasi birliğini tam olarak sağlaması bin beş yüz on beşte Dulkadiroğulları Beyliği'nin Turnadağ Savaşı ile Osmanlılara katılması sayesinde olacak. Saruhanoğulları Beyliği'ne baktığımızda Saruhan Bey tarafından Manisa'da kurulacak değerli arkadaşlar. Zaten Manisa'nın bir ilçesi Saruhan. Ege adalarına hakimiyet kuracaklar. Çelebi Mehmet tarafından bu fetret döneminde Osmanlı Beyliği'ne ne yapacak? Osmanlı Devleti'ne katılacak. Ramazanoğulları Beyliği'ne baktığımızda Adana ve çevresinde hakimiyet sürecekler. bin altı yüz sekizde yıkılacaklar. Burada bir çelişki ortaya çıkacak. Madem Anadolu Türk Siyasi Beyliği bin beş yüz on beşte sağlandı, Ramazanoğulları bundan çok daha sonra katılıyor. Burada bir çelişki yok mu? Burada bir çelişki yok. Şu noktada yok. Arkadaşlar Ramazanoğulları Beyliği varlığını bin altı yüz sekize kadar sürdürüyor ama Ramazanoğulları Beyliği Osmanlı hakimiyetini tanıyor. Dolayısıyla Osmanlı hakimiyetini tanıdıkları için bunlar ayrı düşünülmüyorlar. Osmanlı hakimiyetini tanıyan son beylik Dulkadiroğulları Beyliği olduğu için Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanmasını Dulkadiroğulları Beyliği'nin alınmasıyla alacağız. Osmanoğulları Beyliği bin iki yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi üçe kadar devam edecek. Oğuzların Kayı boyu tarafından kurulacaklar. Kayı boyunun Karakeçili aşireti tarafından kurulacaklar.
İlk yerleşim yerleri Ahlat, yani Bitlis yakınlarında Ahlat'a yerleşecekler. Sonra Ankara Karacadağ, oradan Söğüt Domaniç'e gelecekler. Kısa sürede güçlenecekler. Kısa sayılabilecek bir sürede güçlenecekler. Dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline gelecekler değerli arkadaşlar. Evet, Türk İslam tarihinin siyasi aşamasını burayla birlikte sonlandırıyoruz. Şimdi size şöyle küçük haritalardan bahsedelim. Arkadaşlar burada boş haritaları görüyorsunuz. Bu haritaları özellikle bırakıyoruz. Bu dönemden, özellikle birinci, ikinci Beylikler döneminden gelen sorular genellikle beylik yer eşleştirmesi üzerinden geliyor. Onun için bu haritaları doldurmanızı, yani birinci Beylikler dönemi, ikinci Beylikler dönemi, Anadolu Selçuklu Devleti dönemi olarak haritaları doldurmanızı, mümkünse birinci ve ikinci Beylikler döneminde merkez olan şehirleri haritalar üzerinde, haritalar üzerinde göstermenizi isteyeceğiz. E, bu sizin için önemli bir görsel çalışma olacak. Daha öncesinde yaptık, faydasını gördük. Buna lütfen dikkat edelim. Bir sonraki videomuzda Türk İslam Devletleri kültür ve uygarlığıyla dersimize devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.